Merhaba Scroll izleyicileri, CeBIT turumuz devam ediyor. Bu fuarda oldukça fazla aksesuarlar var. iPhone, iPad veya Android cihazların aksesuarları var. Bu şu an farklı bir standdayız. Burada tabii ki aksesuarlar var. Ama buradaki aksesuarlar biraz daha ilginç. Çünkü burada iPhone için özellikle iPhone 4, iPhone 5, hatta buradaki de Samsung telefonlar için bir klavye takımı var. Aynı zamanda hem kılıf hem de bir klavye takımı. Burada gördüğünüz oldukça basit bir klavye takımı ama şöyle yan dönebiliyor. Bu da istediğiniz gibi bir pozisyon alıp yazı yazabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz bir model gene iPhone 5'ler için tasarlandı. Oldukça ince, 3 mm kalınlığında şurada görülebiliyor. Bundan bir şarj ünitesi var. Bunda şarj oluyor. Şarjı çıkarttıktan sonra bu kalınlığa ulaşıyor ve buraya iPhone'u takıp direkt yazı yazmaya başlayabiliyorsunuz. Tabii oyun sevenleri de düşündüler. Burada da işte bir oyun konsolu var. Burada bildiğimiz oyunları oynayabiliyorsunuz ve bunun için bir jailbreak yapmanız gerekmiyor. Bu gerçekten önemli. Şimdi biraz da şuraya bakalım. Bunlar da işte iPhone 4'ler için geliştirilmiş olanlar. Bunlar biraz daha kalın. Ama dediğim gibi oldukça kullanışlı. Bluetooth'tan bağlanıyor telefonlara ve oldukça uzun süredir kullanabiliyorsunuz bunları. Tabii ki şu ürünler yani farklı renkleri de var. Beyazı da var, siyahı da var. Tabii burada şimdi fiyat çok önemli. Çünkü yani gerçekten güzel, hem koruma sağlıyor hem de klavye olarak da çalışabiliyor. Tabii ki fiyat çok önemli. Biz bunu yetkililere sorduk. Önce bize şunu dediler. Yani bu teknoloji patentli. Sadece bu firmada var bu patent. Fiyatlar da 10 ile 15 dolar. Gerçekten çok iyi fiyatlar. Burada işte 12 dolardan başlıyor işte iPhone 4'ler. En pahalısı da 15 dolar. Bu da iPhone 5 için.